Nihayet bir aile kurdum. Ne yapıyorsun? Kolay olmadığını biliyorum. Ama sen hiç değişmedin tam şurada. Evet. Akciğerlerimde. Veya kalpte. Yüksek seviye güvenlik ihlali var. Sonic takımından acilen destek almalıyız. Shadow projesi bugüne kadar karşılaşmadığımız ölçüde tehlikeli. Shadow'un hikayesi de seninki gibi başladı Sonic. Ama sen kendine aile ve arkadaş buldun. Shadow'sa ne bulduysa kaybetti. Pekala, Firar'da bir uzaylımız var. Onu nerede buluruz? Ateş topunun oraya bakalım. Harika bir fikir. Dev ateş topuyla başlayalım. seferki kirpi eskisinden çok daha etkileyici çıktı. Arkadaş çok ayıp oluyor ama. Çok yana dönersiniz. Biz dövüşmek istemiyoruz. Aslına bakarsan ben dövüşmek istiyorum. Nasıl? <laughs> Bunu konuşarak Bu aşırı şey. varmıyor ama malum kişiye ihtiyacımız var. Bu kötü bir fikir. Kötü fikirlere bayılırım. <laughs> Doktor. Ne var? Misafirimiz var. Bu ne hal Robotnik? Yüreğim parçalandı. Bize yardım et. Tek bir şartım var. <laughs> Hadi. Başlayalım. Zaman kurtarırım. Bu bana dar. Ama efendim elimizde malzeme yok. Orada varmış. Ocak 2025. Bu bana dar. Hey, oyun yidesi yapma. Ne yaptın sen? Yapmam gereken şey. Ne yaptın sen? Yapmam gereken şey. Evine hoş geldin evladım. Ama bu imkansız. Öyle mi? Mümkün değil mi? Ben, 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 ben mi? Dette? Tüm pörsümüşlüğüyle. 17 Ocak'ta. Ama bu imkansız. Öyle mi? Mümkün değil mi? Ben, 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 ben mi? Dette? Tüm pörsümüşlüğüyle.